Hepinize merhaba arkadaşlar. Minişler Lavanta T V kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyorum. Özür dilerim ama siz beni anlasınız. Siz de öyle yapardınız büyük ihtimal. <laughs> Beni kend-, kendinizi benim yerime koyun lütfen gerçekten. Yani hep kısa videolar, genelde short videolar paylaşıyordum. Netler misin lütfen? Heh, tamam. Ben Güneş bu arada. Ee, benim, e, basketbol antrenmanlarım var, okulda sınavlarım var, ödevlerim var, çok işim var gerçekten. Zaten daha ödevlerimi bitiremedim. Yarın da pazar, bugün cumartesi arkadaşlar. Zaten zar zor şey yapıyorum. Şimdi tatilden geldik. Yani tatil dedim, Yunanistan'daydık memlekette. <clears throat> Ve bir sürü eski seri miniş, hatta yukarıda da şöyle eski seri miniş var ve bir tane de şurada eski seri miniş var. Ve arkadaşlar durmadan herkeste gördüğüm ve çok istediğim Country, e, School'u gördüm. Şurada da hemen koyayım. Şurada da okul servisi var. Küçük bir tane ama. Burada da özel ders, e, şeyi var. Okulu var. Şimdi hepsini açacağım. Bu açık zaten. Hepsini tanıtacağım size arkadaşlar. Biraz uzun olacak ama olsun. Hadi geçelim. Öncelikle şu minişten başlayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi on euro. Şimdi bunu da çıkartmak isterdim ama şimdi bunu açacağım. Göstereceğim size. Ee, <sighs> böyle eski seri miniş satan bir yere gittim. Ve bu kadar vardı. Zaten böyle çok minişler yok orada genelde. Şimdi açayım. Şöyle bir katalog çıktı. Şunların, e, sadece şundan yok. Diğeri var falan. A, paneling falan. Bu minişler. Şu miniş çok istiyorum mesela. Bu minka, minka hali de, e, şöyle. Şu set falan. Peri setleri. Bakın bu periden var mesela. Neyse şimdi geçelim şeye. Şöyle de miniş kartı var onun köpüşün. Şöyle bayağı güzel bence. Şöyle böyle kafasını böyle oynatınca şey yapıyor. Biraz sıkışmış galiba. Böyle yapıyor. Belki bunu çıkartırım minişlerde oynatmak için. Çünkü bu biraz garip gözüküyor. Yani bunu çıkartma şansım var. Ama çok tatlıymış. Şöyle kenara koyacağım hemen. Şimdi içindeki setleri açacağım. Ay demin arkadaşlar şu, şu çay, e, fincanı çıkartırken, çıkartırken bastırdım plastiğini ve burnuma geldi. <laughs> Şöyle bir masamız var, üstüne kurabiyeler olan. Böyle bir tane sarı, bir tane de pembiş çaynaklar, çaynak. Şöyle de eh, bir tane şey var işte. Adı neydi unuttum, fincanlık değil. Sürahi, heh.
Şöyle bir tane kurabiye tepsisi çıktı. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Biraz hızlı olmak istiyorum. Bir de şundan iki tane çıktı bu arada, netlemiyor. Şöyle bilmiyorum şey gibi işte. Şöyle iki tane çıktı. İkincisi de şurada. Şimdi bu setimizi koyalım, devam edelim. Ben size hemen şu okulu göstereyim. Okulun içinden çıkan şeyleri de göstereyim. Bu okul böyle kapısı açılabiliyor ve zili var arkadaşlar. Böyle bir tane şeyi var. Aslında olay şöyle gerçekleşti. Ben Country e, School'u almayacaktım. Çünkü acayip pahalıydı ve bu benim doğum günü hediyem oldu. Ve bir tane de e, ayakkabı <laughs> aldılar bana doğum günü hediyesi olarak oradan. Ve ben bunu dolap uygulamasında günlerce araştırdım. O sırada da şuradan eşyaları göstereyim. Dolap uygulamasını günlerce araştırdım. Şöyle bir şey yazıyor burada. <laughs> e, uygulamasını araştırdım bayağı. Sonra e, şey yoktu yani. Bir tane de biri böyle şey satıyor. Yani satmıyordu da arıyordu. Ve bulamadım bu Country School'u en ucuzunu. E, internete baktım. Yine aynı sitede paraya, aynı sitede aynı paraya vardı. Ve e, bulamadım yani. Sonra babamlar bana senin doğum günü hediyen olsun, hadi bu da bizden kıyak diyerek bunu aldılar. Yani ben normalde bunu almayacaktım. Gördünüz. Yani o yüzden iki tane var. Yoksa yani bunu alıp bunu almazdım. Ama iki tane oldu. Ve yeni bir video yayınlanacak. Şöyle. <laughs> Bu arada ben de onu anlatırken şunu da göstereyim. Şöyle bir masamız çıktı içinden. Güzel bayağı. İki tane tabure çıktı minik. Ve arkadaşlar dünyanın en zor e, sorusu çıkan bir tahta. <laughs> Ve bir tane de şöyle sandalye. Çünkü burası schoolhouse, yani özel ders, yani e, okul ev, yani ev okulu gibi bir şey yani. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Şimdi Country Tree e, School'u açacağız belki biraz sonra. Bir de önce minişleri bitireyim de. Güneş. <laughs> Bu video biraz uzun olacak ama bence çok güzel bir video olacak. Sakın kaçırmayın. Bütün her şeyi burada açacağım. Belki ikinci bölüm yaparım bilmiyorum ama yine de hepsini burada açmaya çalışacağım. Bu minişi açıyoruz hemen. Hemen açıyorum. Tanıtacağım size sonra. Şöyle bir miniş hemen göstereyim. Şöyle e, yıldızlı ve bu hareketli miniş. Şöyle dönüyor ve kanatları şey dönüyor böyle etrafında. Ben sana göstereyim bunu biraz sonra belki. Bir de böyle bir elbisesi var. Hemen bunu da koyuyoruz. Geçiyoruz. Yengeç minişte sıraya da balık bilmiyorum artık. Arkadaşlar bunu açacağım. Ve bu arada siz e, direkt oyuncakçıya gidip bunları aramaya çalışmayın. Çünkü bunlar e, Türkiye'de yok. Dediğim gibi e, başka bir ülkeden aldım. Yani kendim aldım. Başka bir ülkeden aldım. E, yani neydi? Ha, bunlar Türkiye'de yok. O yüzden siz gidip almaya çalışın. <laughs> Türkiye'de yok bunlar. Aslında artık yok. Eskiden vardı ama artık yok. Ben de bunları zor buluyorum. Bunları zor buluyorum. Yurt dışından bile çok zor bulunuyor. Çünkü artık gerçekten hiçbir yerde minişler yok yani. Sticker'ımız oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel koala miniş.
Bu minişin aslında eski seri yani şeyli olanı çok istiyordum ama bu halini buldum. Çok güzel bence. Ben bunu çok güzel oynatırım yine. Ve bu da kendi etrafına dönüyor yavaşça. Böyle kuyruğu da sallanıyor. Çok tatlı. Hemen öbür minişimize geçelim. Şu yengeç minişi açacağım. Ondan sonra şuradan Minka var. Onu açacağım. Belki boyarım. <laughs> Boyadıktan sonra da gösteririm. Şimdi buna geçeceğiz. Şuna. Bu da böyle miniş. Bu da çalışıyor, böyle gidiyor. Böyle yani. Bunun eski seri şeyi olanı var. Yani eski seri, birinci serilerden. <gasps> Sticker çıktı. Sticker'ı bulamamıştım. Üzülüyordum. Çıktı. Oley. Çok mutlu <laughs> oldum nedense sticker çıktığı için. Bunu öyleydi. Evet. Şimdi şu Minka'ya geçeceğiz. Şurada yukarıda olanı. Onu açacağım şimdi. Sonra da bu servisi ve en son Country School, Tree School açacağım. Belki onun için başka bir video yaparım. Bilmiyorum. Şöyle kutumuzun içinden Minka çıktı ve ben bunu beklemiyordum arkadaşlar. Ve ayrıca hiç beklemedim. Yani ben bu sticker'ı içinde o kadar çok aradım ki kutuyu açmadım tabii ki de gelene kadar. Ee, yani aradım kaç defadır, yok içinde yok. Şu alanında çıktı ve burası gözükmüyor, buradan bakınca gözükmüyor. Çıktı. Ben beklemiyordum çıkmasını ve çıktı, çok mutlu oldum. Şimdi o Minka'yı göstereceğim size, açacağım. Şöyle içinden mor ve su yeşili galiba. Turkuaz ya da. Oha, bayağı boyuyor. Kalem çıktı. Yine Minka çıktı. Minka da şurada elim boyandı. Ve Minka acayip tatlı ve benim iki tane daha deko minişim var. Şimdi üç tane deko minişim oldu. Bunu boyarım ben. Belki gösteririm size bir ara. Shortlardan göstereyim. Şimdi arkadaşlar beklenen an geldi. Bunu değil <laughs> ama bunu açacağız şimdi. Minka'yı da kenara koyuyorum. Hemen boyamayacağım tabii ki de. Şimdi boyarsam up uzun bir video olur ve sizin zamanınız yetmez. E, sizin zamanınız yetmez dediğim şey yani sıkılırsınız yani. Neden Minka'yı boyadığım bir video göstereyim ki? Şimdi sıra bunda. Minişler için servis aldım. Aslında bunlar küçük minişler için biraz daha ama şimdi açacağız, bakacağız. Bu arada arkadaşlar ben bu Country Skill'i çok istedim de nereye koyacağım bilmiyorum çünkü yer yok. Arkadaşlar şurada peri setim var, Enchantimals setim var. Öbür tarafta miniş kutularım var başka. Ee, yani bir sürü şey var. Odamda görmüş oldunuz bir. Zaten göstermiştim oda turu olarak. Neyse. Şimdi bunu açacağım. <laughs> Bakalım onda ne yapacağız Country School'da. Şimdi yapışkanlarını yapıştıracağım. Sonra size göstereceğim. Arkadaşlar içinden hikaye kitabı gibi bir şey çıktı. Over green mountains to get away in the depths of the forest. Çok güzel. Aa, bayıldım. Allah düştü.
Bayıldım, okuyacağım ben bunu. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim ki bakın, yemin ederim ki bir saat ya da yarım saattir şu stickerları koymakla uğraşıyorum. Oh be, bitti. Şöyle bakın, çok güzel bence. Ay gerçekten sinirim bozuldu. Bu arada arkadaşlar bu böyle çıkıp böyle buradan kaydırak falan da oluyor. Bu da merdiven, şu yandaki de merdiven de olabiliyormuş. Yani öyle yazıyor. Şöyle acayip güzel bence. Şöyle çok tatlı. Minik minişler için ben çok güzel, ideal. Bir servis ve şükür Country City, ay Country Tree School'u açacağım. Şükür, bir de burada kitap. <laughs> Bu kitabı da buraya koyacağım. Yani şuradaki çöpleri atacağım şimdi ya. Bir de şurada var. Dünyanın çöpü buraya birikti. Buradan bu arada video çekmek aşırı kolay demeyin lütfen yani gerçekten. Yani arka plan yok çünkü gerçekten şu anda bugün döndük bu arada. Sizin için bugün açmayı planladım. Normalde yani daha sonra da açardım. Ya da video da çekmeyip açabilirdim ama sizin için açmayı da <laughs> çalıştım. Çok sıkıl sıkılmadım, yoruldum yani bugün. Zaten yorgunum, yoldan geldim. on saattir arabadayım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir memleketi ziyaret edelim dedik. Şimdi bunu açacağız. Ay çok heyecanlıyım bunun için. Arkadaşlar bu servis yarım, bir, yarım saat bir saat sürdüyse acaba bunu çıkartmaları ne kadar sürer biliyor musunuz siz? <laughs> Şimdi geçelim. Arkadaşlar bana bebek diyeceksiniz ama üzgünüm, başka izleyecek yok. Disney Channel kapandı biliyorsunuz ki. Disney Junior izliyorum ben de. Çünkü arkadan ses gelsin, zaten yorgunum. Şöyle bu çıktı. Saat böyle. Ay çok güzelmiş. Bunu hemen koyalım şöyle. Ee, ve oh my gosh. Ay. <laughs> Burada eşyalar var. Ben şimdi bunu açacağım. Geçelim. Arkadaşlar şimdi bu kutunun içinde o kadar büyük şey, güzel şeyler gözüküyor ki. Şöyle açalım hemen. Yani bütün eşyalar bu kutunun içinde. Ta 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 ta. Bütün eşyalara bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi bunları açacağım ben. Şöyle sıraları açtım. Şöyle şu sıraları şöyle. Bu arada odamın haline bakar mısın? Bir video çekeceğim diye geberdim resmen. Şu odaya bakın. Ve sandalyeler, altı tane de sandalyemiz var. Şöyle yerleştireceğim şimdi. Böyle içinden bir ağaç çıktı. Bu ne alakaysa bilmiyorum, anlamadım bu ağacı. Böyle şey kitaplar falan çıktı. Bunların çıkartmalarını yapıştıracağım. Şu anda çok sinirliyim çünkü gerçekten yoruldum. Bugün yoldan gelim ama çekmek istedim. Çünkü bu Country City'yi o kadar çok merak ediyorum. Bayıldım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şimdi bunu kuracağım ben biraz sonra. Önce yapıştırayım, sonra göstereceğim ara ara. Arkadaşlar buradan dünyanın çıkartmaları görürsünüz. Benim için bir like ve abone olun lütfen. Çünkü acıyım bana. Bu dünyanın sticker'ını oraya yapıştıracağım şimdi. Çok yoruldum.
Ay belim ağrıyor. Arkadaşlar şöyle e, sınıfımız böyle. Bu arada gerçekten dağınıklık için aşırı özür dilerim ama yapabileceğim bir şey yok. Şöyle sınıfımız böyle. Eşyaları falan çıkarttım şimdi. Güzelce dizeceğim biraz sonra. Önce çıkartmaları yapıştırayım da şunun için. Şöyle e, kitapların of, çok çıkartmalarını koydum. Şöyle. Çok tatlı oldular. Arkadaşlar setim bitti. Yani setimi yaptım. Burada o kadar küçük malzemeler var ki. Bakar mısınız? Böyle kitaplar yaptım bir sürü. Şu da okul defteri. Böyle bir okul defteri galiba. Yani okul sınıf defteri, okul defteri değil de sınıf defteri yaptım. Yani öyle yapılması gerekiyor. Ee, burada bir sürü kitap var. Şimdi bunları bu kutuya koyacağım. Bu da şey işte kafenin defteri. Bu da güneş. Güneşi de şey olarak getirdim işte. Nasıl olacaktı? Bu da servis. Bakalım güneş içine sığacak mı? Onu merak ediyorum. Bir de üst taraflar var. Yani servise bu kadar <laughs> sığıyor. Yani çok sığmadı ama yine de bir koltuğun, yani iki, bir buçuk koltuk kapladı. Bir de yukarısı var şöyle. Şöyle yukarısı var. Ya buna çok sığmadı güneş ama böyle koyarsak olabilir. Bakın sığdı biraz. Bir de ön koltuk var ama bu şoför koltuğu olduğu için rahatlıkla sığacaktır. Böyle. Şimdi ben size iyice göster. Ve Country School e, şeyimizden bir tane hikaye kitabı çıkmıştı şurada. Bakalım hemen. Okay. Good morning. The children have come to school for our on weather. Bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar. Ben bunu okurum. <laughs> Ve ikincisi nerede? İkincisi nerede? Ha! Öncelikle tanıtım <laughs> yapayım dedim. Şöyle burada böyle kitaplar var. Mesela bunları koyacağım şimdi hepsini. Burada işte gördüğünüz gibi kitapları biliyorsunuz. Burada da tahta silgisi var. Tahtanın silgisi. Bunlar kaybolursa gerçekten üzülürüm. Yani kaybolması istemem. Burada bir tane ben çıkartma konusunda gerçekten çok kötüyüm. Asla çıkartma yapıştıramam. Yani yani istediğiniz kadar kötü diyebilirsiniz. Yani bana kötü eleştiride bulun, bulunabilirsiniz. Gerçekten haklısınız. Çünkü çok kötü. Çok kötü şey yaparım yani gerçekten çıkartma yapıştırırım. Aslında videoları böyle çekmeyi planlıyorum galiba böyle. Arkadan bir şey gözükmeyecek çok. Bu da küçüklerin servisi olacak büyük ihtimal, bebeklerin. Bu da kutusu, kutusunu atmayacağım çünkü içine koyacağım. Başka yerim yok. Ve şunları da tanıtayım hemen. Yani şunları dedim. Bu okulu daha çok <laughs> seviyorum. Yani bu aslında özel ders yani e, okul evi galiba ya, Türkçesi öyle bir şey galiba. Böyle içi kocaman, büyük yine. Var öyle. Minişler de burada.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.